Sırada dokuzuncu sorumuz var. Hedefine geldik.
Evet. Bunu kazanırsam büyük bir sondajı açtırabilirim.
Hadi bakalım inşallah sondajın niyetine.
<laughs> İnşallah.
Değerli izleyenler, iki yüz bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Singapur'da hangisini yapmak yasal olarak suçtur ve yapanlar para ve hapis cezasıyla karşılaşabilir? A. Esnerken elle ağzı kapatmamak. B. Umumi tuvalet kullanıp sifon çekmemek. C. Sesli şekilde sümkürmek. D. Otururken bacak bacak üstüne atmak.
Bizdeki ceza hukukuyla bambaşka kesinlikle orası. Sesli şekilde sümkürmek. B şıkkında umumi tuvalet kullanıp sifon çekmemek, bunu ispat etmesi zor olur. Şu an bizdeki hukukla düşünüyorum ama bunu ispat edip ceza yazması zor olur. Otururken bacak bacak üstüne atmak. Bu bence küresel şekilde insanlarımızın kullandığı bir şeydir. O yüzden dolayı buna da tabii üst konumlarda falan bu bir şeydir yani nezakettir ya da teamül gereği üst, bacak bacak üstüne atılmaz, o konuda uyarılırız ama suç olduğunu yine düşünmüyorum. Esnerken elle ağzı kapatmamak ve sesli şekilde sümkürmek. Sesli şekilde sümkürmek.
Para ve hapis cezası.
Para ve hapis cezasıyla karşılaşır. Sesli şekilde sümkürmek. Şimdi bizdeki şeye göre değerlendirirsek ceza yaptırımız olması için başkalarına bir zarar vermesi de gerekir. Böyle düşündüğümüzde B veya C olur deriz. Çünkü rahatsızlık verir. B veya C. B'yi ispat edemeyiz diyerekten eleyebilirim. C diye düşünüyorum. İnsanların rahatsız edici bir şeydir bu. Esnerken elle ağzı kapatmamak, bacak bacak üstüne atmak. Bunun bahsi bir yerde geçmiş de hatırlıyorum ama tam olarak hatırlamıyorum. Özellikle derslerde falan da anlatılırdı bize. Bizde suç değil ama başka yerde bu şekilde suç.
Sesli şekilde sümkürmek. Bu kesinlikle her yerde suç olmalı ama ben C şıkkı demek istiyorum Kenan Bey. Risk almak istiyorum. elli bine düşeriz.
İstersen bir özet yapayım sana Kadir. Şu an yüz bin liran var. Çekilirsen yüz bin lirayla çekileceksin. Yanlış cevap verirsen elli bin liralık bir kaybın olacak. Seni elli bin lirayla uğurlayacağız. Ama doğru cevap verirsen iki yüz bin liran olacak ve üç yüz bin liralık soruyu açtırmaya kazanacaksın.
Ben risk almak istiyorum Kenan Bey. Çünkü yüz bin yetmez kesinlikle sondaja. Bir de bizim orada yüz metrede falan su bulunabiliyor diyorlar. Ve maliyeti her metre başına bir yüksek maliyet çıktığı için yüz bin yetmez. iki yüz bin de aslında yetmez ancak sondaja attırayım ben. Kuyu, kuyu en azından kazılsın bir şekilde gerisini de kendimizde kendimizden olsun tamamlarız bir şekilde diye düşünüyorum. Risk de almak istiyorum burada. Ben C şıkkı demek istiyorum. Son kararım. C şıkkı sesli şekilde sümkürmek diyorum.
İki şıkkı indirmiştin doğru bir mantıkla.
Evet.
Ama düşün ki o tuvaletin çıkış kapısına bir kamera konulduğu zaman
Ya onu
kimin de yani sifonu çekmediği gayet net bir şekilde bulunabilirdi.
yine de öyle şeyler, evet kesinlikle zor dedim.
Yani onu ispatlamak bir zor dedin
Bir de bizde falan tuvalet, banyo gibi yerlere kamera kesinlikle konulmaz diye düşündüm.
dışına.
Ya dışında olsa da her defasında bir kontrol gerekir gibisinden düşündüm be.
Ama yapmışlar adamlar.
Evet yapmışlar.
Singapur'da bu anlamda çok enteresan kurallar var. Çok katı kurallar var. Yani sokağa sakız atmanın birkaç bin dolar cezası var. Ee, sokağa izmarit atmak yine birkaç bin dolar cezası var. Çok keskin, çok net kuralları var ve o yüzden her taraf tertemiz.
Bunu
Sokakta tek bir çöp bile göremezsiniz.
Singapur çok güzel bir ülke. Ancak böyle bir şey yine de yapmamalarını keşke <laughs> keşke olsaydı.
Tavsiye ediyorum. <laughs>
<laughs> Ama sesli düşününce şöyle sesli şekilde sümkürmek o şekilde oradan birileri direkt şikayet eder. Ben ihbara yönelik olarak düşündüğüm için biraz da bizimkine yönelik düşündüm sanırsam. Hayırlısı olsun bakalım. Ne diyelim.
Evet.
<laughs>
elli bin lirayla uğurlayacağız Kadir seni.
Bu da yetmez ama elli metre, elli metre kazar. Bu da bir şeydir.
Evet.
Devamını bir şekilde tamamlarız inşallah.
İş artık senin bileğine düştü. Gerisi sende Kadir. Yaparsın diye düşünüyorum.
İnşallah bakalım.
Niyete koymuşsun çünkü.
Koyduk ya. Olmazsa bir motorum var zaten kendi şahsıma ait. Onu satarız, bir şekilde yaparız diyorum. Zaten bizim öyle köyde çok masrafımız falan da olmuyor. Koyundan et süt karşılıyoruz. Bahçeden diğer sebze meyveyi karşılıyoruz.
Evet.
Bir dışarıdan ekmekçi gelir günlük. Oradan ekmeği alırız. Arada tabii marketten yine aldığımız olur ama bu şekilde hayatımızı zaten geçindiriyoruz. Bir şekilde açarız diyor düşünüyorum ya.
Ne kadar güzel, ne kadar kanaatkarsın Kadir. Gönlüne göre versin.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, buradan her şey için e, öncelikle aileme teşekkür etmek istiyorum. Ee, çünkü ailem çoktan aslında babam emekli oldu. Kendileri yapmak istemese yapmazdı hayvancılığı. Bizler için bir şeyler e, inşa etmek için çalışıyorlar. Buradan onlara, onlardan helallik istemek isterim öncelikle. Çünkü emekleri gerçekten çoktur üstümüzde. Onun dışında buradan çobanlara da selam göndermek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü onlar dağ başında kimse görmez onları, duymaz.
Evet.
Dağ başı yalnızlığı dedikleri kesinlikle onlar yaşarlar ama bizim insanımız da şu an kalabalık içerisinde insanları da görünce de insanlar arasındalar ama belki de ben bizlerden daha çok yalnızdır. Onu da sorgulamak lazım ama o konuda tam net bir şey diyemem. Herkes kişiye bağlıdır tabii.
Kadir, şairliğe doğru gidiyorsun yavaş yavaş.
<laughs> Ya dağda tek başına olunca çok fazla düşünme hakkınız olabiliyor.
<laughs>
Kitap çok okuyorsunuz. Bazen kelimeler oradan geliyor. Burada emeği olan tüm öğretmenlerime, sonra Kırka'daki tüm halkımıza buradan selam göndermek isterim. Ve size, ekibinize çok teşekkür ederim.
Biz de sana teşekkür ederiz Kadir. İyi ki geldin, iyi ki tanıdık seni.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
Yürekten tebrik ediyorum. elli bin lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Böyle alayım lütfen. Tebrik ederim. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.